Ardan ZENTÜRK, bir demokrasiye ekonomik abluka, utanın. Terörizmle tüm cephelerde mücadele eden, bu arada NATO karargahlarında planlanmış bir darbeyi de halkının kahramanlığıyla püskürtmüş bir ülkeye ekonomik abluka girişimiyle karşı karşıyayız. Küresel neoliberal yapılanmanın kredi derecelendirme kuruluşu Standard & Poor's'un Türkiye'nin demokratik laik sistemine kastetmiş 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında yaptıkları ortadaydı. Şimdi ona Fitch isimli kuruluş da katıldı. Bekliyor muyduk? Evet. Bundan sonra daha da beter girişimler yaşanır mı? Hiç şaşırmayız. İşi Rusya'ya yaptıkları gibi bir genel ablukaya dönüştürmeye çalışırlar mı? Bekleyip göreceğiz. Çünkü bu ülkeyle bir meseleleri var. İçimize sızdırdıkları ajan örgütlerle bizi yıkmaya, geleceğimizi elimizden çalmaya denediler. Başaramadılar. Şimdi vekalet kumpaslarıyla yapamadıklarını doğrudan kendi mekanizmalarıyla gerçekleştirmeye çalışıyorlar. 15 Temmuz, Batı için stratejik çöküştür. Bunu ekonomik güçlerini kullanarak taktik başarıya dönüştürmeye çalışıyorlar. Yemeyiz, direniriz, hatta üstüne gideriz. Ekonomi uzmanı dostlar, küresel güçlerin bu açık saldırısında haklı bir endişeyle Türkiye öyküsünü dünyaya iyi anlatmalı gibi cümleler kuruyorlar. Bence atladıkları bir konu var. Batı bizim öykümüzü kendi yazmaya çalışıyor. Darbe karşısında neden yalnız bıraktılar? Çünkü Türkiye'yi Soğuk Savaş yıllarında olduğu gibi kolay kontrol edilebilir, Türkler tarafından yönetilemez kılmaya çalıştılar. Resmi ağızların fetö dediği, benim öteden beri Gladio B olarak adlandırdığım teşkilatın darbesiyle demokrasimizi yıkmak, Türkiye'yi bir ılımlı İslam devletine çevirerek küresel etkinliğini kırmak, Orta Doğu'da alışık oldukları bir uydu devlete dönüştürüp yaşam alanını kısıtlayarak neo sömürge haline getirmek istediler. Millet izin vermedi. Bir demokrasinin kentlerine tonlarca patlayıcı yerleştirip hendekler kazan PKK'yı özgürlük savaşçısı gördüler. DAEŞ'ı bilinçli olarak Orta Doğu'ya yerleştirip bir de bizi bu kanlı adamlara destek olmakla suçladılar. Dünyanın iki büyük terör örgütüyle savaşımızda bizi yalnız bıraktılar. Darbeci adamlarını ise Pensilvanya'dan Berlin'e, oradan Atina'ya kadar uzanan bir yapılanma için koruyup kolluyorlar. Fitch bu arada not düşürmüş. Çok şaşırdık. Hatta büyük üzüntü ve panik hali yaşıyoruz. Geçiniz. Erdoğan dörtlü zirvenin temelini atmalı. Türkiye'ye yatırım yapmayacaklarını açıklıyorlar. Devamında ne halt ederler bu onların bileceği iştir. Yapmasınlar. Bizim büyük sermaye gruplarımız da onların bu taktiklerine kapılıp endişe belirtsin. Hatta hükümetin almakta olduğu bütün ekonomik canlanma teşvik kararlarını görmezlikten gelip yerlerinden kıpırdamasınlar. Gerçek notlarını millet olarak vermiş oluruz.
Türkiye'nin siyasette olduğu gibi ekonomide de alternatifi vardır ve belki de Batı'nın attığı bu adımlar Türk ekonomisini yüksek seçenekli tam bağımsız bir yapıya rotalandırması açısından hayırlara da vesile olacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı iş sadece Soçi'de gerçekleşecek dörtlü zirvenin temelini atmaktan ibarettir. Rus lider Putin'in resmi olmayan buluşmaları gerçekleştirmekten büyük keyif aldığı Soçi'deki ikametgahında Çin lider Jinping ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in de katılacağı bir zirve Türkiye açısından önemlidir. Türkiye, Batı'nın giderek ekonomik abluka işaretleri veren bu pervasız saldırısını sırtını Doğu'nun yüksek nakit gücüne dayayıp yükselen pazarlarına girerek atlatır. Bahçeli sağlam durdukça bir şey yapamazlar. 12 Eylül Anayasası'nın dayattığı melez siyasi sistemde oluşan vesayet odaklı parlamenter sistemin emperyalizme doğrudan müdahale olanağı sağladığını 7 Haziran 2015 seçiminde gördük. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin zamanlaması mükemmel manevralarıyla bu riski siyasi sistemimizden bertaraf ediyoruz. Emperyalizm, Türk siyasetinin ana omurgasını oluşturan milliyetçi muhafazakar ittifak karşısında çaresizlik içinde kıvranıyor. Milletin anti-emperyalist duruşu ise bu çaresizliği derinleştiriyor. Hedefleri ekonomik sıkıntıyı tırmandırarak millet mevzilerinde çözülmenin yollarını açmaktır. Unuttukları Anadolu'nun bilge gücünün varlığıdır. Bahçeli sağlam, Erdoğan kararlı durdukça bu bilge güç sıkıntıyı göğüsler. Burası ne Mısır ne de Brezilya kardeşim. Burası bir imparatorluk mirasçısı, varlığını Gazi Mustafa Kemal liderliğindeki dedelerinin kurtuluş ve yeniden diriliş mücadelesiyle oluşturmuş Türkiye. Hadi başka kapıya. Ardan ZENTÜRK, Star.